Bugünkü kitabımız Zehra'nın kardeşi oluyor. Zehra bugün
Uykusu kaçan kaplumbağa da var.
Evet. Zehra bugün parkta çok oynamıştı. Elleri ve kıyafetleri toz olmuştu. Eve geldiğinde <clears throat> annesi banyo zamanı diye seslendi. Zehra banyo yapacak ve temiz kıyafetler giyecekti. Annesi Zehra'yı yıkarken Zehra'nın saçları köpük köpük olmuştu. O sırada Zehra annesinin göbeğinin kocaman olduğunu fark etti. Annem bugün çok yemek yemiş olmalı diye düşündü. Banyosu bittiğinde Zehra tertemiz olmuştu. Babası benim kızım mis gibi olmuş diyerek Zehra'yı öptü. Babası Zehra'ya bizim sana çok güzel bir haberimiz var dedi. Zehra meraklanmıştı, heyecanlanmıştı. Nedir diye sordu. Senin bir kardeşin olacak ve karnımda büyüyen bebeğimiz yakında doğacak dedi annesi. Zehra şaşırmış, gördün mü?
Evet.
Zehra şaşırmıştı. Annesi çok yemek yememişti. Karnında bir bebek vardı. Acaba nasıl bir kardeşim olacak diye düşündü. Kardeşin geldiğinde giymesi için ona kıyafetler almamız gerekiyor. Biz kıyafetleri senin seçmeni istiyoruz. Bize yardımcı olur musun diye sordu babası. Zehra, evet ben size yardım ederim dedi. Daha sonra birlikte çarşıya çıktılar. Zehra kardeşi için kıyafet, şapka ve eldiven seçti. Hepsi küçücüktü. Oyuncak almayı unuttuk dedi Zehra. Annesi kardeşi için sallanan bir oyuncak, Zehra'ya da turuncu saçları olan bir bebek aldı. Eve döndüklerinde Zehra yeni bebeğiyle yatağına yatmıştı. Kardeşi için aldıkları kıyafete baktı. Kardeşi olacağı için heyecanlıydı. Onu çok merak ediyordu. Sabah olmuştu. Annesi Zehra'nın odasına gelerek günaydın kızım. Biz babanla birlikte hastaneye gideceğiz. Anneannen seninle birlikte evde olacak. Kardeşin doğduğunda baban seni evden alacak. Onu göreceksin ve hep birlikte evimize döneceğiz dedi. Zehra üzülmüştü. Anne ve babası evden çıktılar. Zehra anneannesiyle birlikte kardeşi için aldıkları yatağı süsledi ve kardeşinin kıyafetlerini yerleştirdi. O sırada telefon çaldı. Arayan Zehra'nın babasıydı. Anneannesi Zehra'ya dönerek sevinçle bir erkek bebeğimiz olmuş dedi. Daha sonra babası Zehra'yı hastaneye götürmek için eve geldi. Zehra kardeşi için seçtikleri oyuncağı da yanına alarak babasıyla birlikte hastaneye gitti. Hastaneye geldiklerinde Zehra önce annesine sarıldı, sonra kardeşine baktı. Ne kadar da küçük dedi gülümseyerek.
Kardeşine dokundu, eline, burnuna, saçına. Zehra çok mutluydu. Yanında getirdiği oyuncağı kardeşine verdi. Zehra kardeşinin başında beklerken annesi hazırlandı ve hastaneden çıktılar. Eve döndüklerinde annesi bebeğin kıyafetlerini değiştirdi ve onu emzirdi. Zehra uzaktan annesini izliyordu. Anneannesi Zehra'nın üzüldüğünü fark etti ve seni üzgün görüyorum Zehra dedi. Acaba annem ve babam beni eskisi gibi sevmiyorlar mı? Artık hep kardeşimle ilgilenecekler ve benimle oynamayacaklar dedi anneannesine. Anne ve babalar bütün çocuklarını çok sever. Sevgileri azalmaz. Senin annene ya da babana sevgin azalıyor mu diye sordu anneannesi. Hayır diye cevapladı Zehra. Senin sevgin gibi anne ve babanın da sana olan sevgisi azalmaz. Hem kardeşin biraz büyüyünce senin için bir oyun arkadaşı olacak dedi anneannesi. Zehra bu fikre çok sevinmişti. Hem arkadaşı Gökçe'nin de kardeşi vardı. Onlar birlikte çok güzel oynuyorlardı.
Gökçe benim okulumda da var.
Evet. Babası Zehra diye seslendi. Zehra babasının yanına gittiğinde onun oyuncaklarla bir çiftlik yaptığını gördü. Ardından annesi de yanlarına gelerek ben de sizinle oynayabilir miyim diye sordu. Zehra annesine sen de hayvanların yiyeceklerini hazırlayabilirsin dedi. Zehra hayvanları sıralarken babası çiftliği düzenliyordu. Zehra çok mutlu olmuştu. Anneannesinin sözlerini hatırladı. Anne ve babası Zehra'yı unutmamışlardı. Hem kardeşlerini hem de kendisini çok seviyorlardı.
Hı.
Zehra koşarak kardeşinin yanına gitti ve ellerini tutarak kulağına fısıldadı. Çabuk büyü, tamam mı? Sana bir sürü oyun öğreteceğim dedi. İyi geceler.
Güzel.